O girmez, bu girmez abi ya.
Elmas Grubu, Volkan Kaan. Özkan Alkan.
Ya şöyle bir şey aslında, hani eşim ilk başladığında ben pek böyle çamur mamur sevmiyordum ama onun sayesinde ben de seviyorum. Hatta ben daha çok gitme isteği duyuyorum. Ya hele bugünden sonra herhalde her etkinliklerde bizi görecekler gibi geliyor bana Liva Gebze tüm ekibini. Evet, organizasyonumuz çok güzel. Hele ki böyle bir Gebze'de bir ilk olması. Sayın Belediye Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir bayan olarak da hani hem teşvik etti, sayesinde çok güzel bir yarış yaptık. Ya çok güzeldi ya, ne diyebilirim ki, hani çok eğlendik. Aslında bizim maksadımız eğlenceydi. Eğlence, adrenalin hepsi bir arada oldu bizim için. Ben şu anda bile kendime keşke daha erken başlasaydım diyorum. Yani keşke daha erken başlasaydık. Ya herkese ben tavsiye ederim yani, çok güzel bir şey.
Her kadının yani başaramayacağı hiçbir şey yok.
Aslında biz de zaten heyecanı sevdiğimiz için bu gruba katıldık. Bir de gerçekten eşimden kaynaklanan bir şeyden oluştu. Çünkü eşim seviyordu, ben de sevdim. Onun sayesinde daha çok alıştık ve her offroad'da yapıyoruz. Parkur gerçekten çok zorlu çünkü çok yağmur yağdı ve aşırı derecede bir zorluk var gördüğünüz gibi. Çukurlar zor.
Şampiyonluk gelir mi?
Ya şampiyonluk biraz zor. İnşallah gelir diyelim. Bence gelir. Şampiyon oldum daha önce. Bu sefer de inşallah olurum diye düşünüyorum. Ben şöyle düşünüyorum kadınlar hakkında. Çok tedirgin oluyorlar. Yarışma konusunda ben çok teşvik ettim. Biraz tedirgin oluyorlar. Bence tedirgin olacak hiçbir şey yok. Korkacak hiçbir şey yok. Her kadın bunu yapabilir. Yani burada erkek ya da erkeklerin yapması kadınlar da yapar yani diye düşünüyorum. Bence teşvik edilmeli. Kadınları mutlaka teşvik etmemiz gerekiyor. Ben bir kadın olarak çok teşvik ediyorum. İnşallah yarışırlar. İnşallah çok daha fazla gelirler. İsterim yani. Rakibim olmasını çok istiyorum.
O tarafa geçelim. Tamam mı?